Kızlar, ne habersiniz? Yukarı kümese geldik. Onlara da soğan patates haşlaması yaptık. Açalım kapıyı. Bir çıkın bakalım. Oy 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 oy. Yemler bitmiş. Ee, güllü yem koymamış. İdris abi yem koymamış mı? Oo. Oo, bitmiş. Bu da bitik. Bunları yem taşıyacağız. Hadi bir çıkın bakayım hadi. Hadi. Bir hava alın bakayım. Kaç gündür kaldınız içeride. Hobi kümesi. Toplan. Hadi size biraz şey yapalım. Dur bakayım. Dur bakayım. Aa, böyle bir Al bakayım. Al bakayım. A, B, C, D, P. Hadi bunlar yumurta olarak geri gelsin. Bol patates. Sarımsak, soğan. Güzel bir kür yaptım size. Hadi. Aferin. Gel, gel sen buraya gel. Sen gel buraya. Dana ya. Hep dayak yiyorsun. Gel buraya sen gel. Bu dayak yiyor. Niyeyse. Bunun manitaları yok. Ha bu aldı onların çoğunu. Buranın herifi. Al oğlum. Sana helal olsun. Al. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bu kadar. Bu video bu kadar. Hadi. Dolanın bakalım. Bir saat gireceksin içeri ha.